Resimde görmüş olduğunuz bir okul. Fakat öyle sıradan bir okul değil. Bu okul dünyanın ultra zengin adamlarının ve eBay, Google, Apple, Yahoo ve Hewlett Packard gibi teknoloji devlerinin çocuklarının okutulduğu bir okul. Okulu ilginç kılan ve zenginlerin rağbet etmesine sebep olan tek bir özelliği var, o da eski usul eğitim. Yani bu okulda bilgisayar, laptop ya da tablet gibi hiçbir teknolojik alet bulunmuyor. Akıllı tahtalar yerine eski kara tahtalar, tebeşirler, kağıt kalem gibi tamamen çocuğun tüm becerilerini açığa çıkaracak eski malzemeler kullanılıyor. Ayrıca örgü ve dikiş iğneleri ve bazen de çamurla aktivitelerin yapıldığı tamamen çocuğun el becerilerini geliştiren birçok ders var. Bunun dışında bolca oyun odaklı öğrenme ve hikaye anlatımı mevcut. Kısacası bu okuldaki bir çocuk yemek yapmaktan tutun, dikiş dikmek, bahçede çalışmak, heykel yapmaya kadar birçok konuda eğitiliyor. Bu eski usul eğitim çocuğun el becerisinden zeka gelişimine kadar her noktada katkı sağlıyor. Dünyanın en akıllı telefonlarını, bilgisayarlarını üreten adamların kendi çocuklarını teknolojiden uzak tutmalarının sebebini sanırım kolayca anlayabiliriz. Teknolojik her cihaz başta çocuklarda olmak üzere zeka tembelliğine yol açıyor. Teknolojiyle haşır neşir olan çocukların radyasyona maruz kalmalarının yanı sıra obeziteye yatkın olmaları ve daha saldırgan bir ruh hali içinde olmaları çocuklar üzerinde yapılan araştırmalarda dile getirilmiştir. Buna rağmen birçok ailenin çocuklarına daha iyi bir eğitim sağlamak adına akıllı tahtalardan tutun her türlü teknolojik aletlerin olduğu okulları tercih etmeleri akıl işi değil.
Üstelik çoğu aile bununla övünüyor. Ailelerin bilinçsizliği çocuklarının geleceğini riske ediyor maalesef. Unutmayın, çocuklarınızın klavyeyi iyi kullanması ya da fareyi iyi hareket ettirmesi, zihnini harekete geçirecek, el becerilerini ortaya koyacak, her türlü etkinlikten alıkoyarak gün geçtikçe beden ve beyin tembelliği olan biri haline getirir sadece.